Hoş geldiniz Çağatay Bey. Hayırdır diyeceğim ama...
Hayır, e, hayır, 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 hayır.
Her neyse, e, nasıl yardımcı olabilirim?
Hayırlı olsun geldim İlhan Bey. Gerçi bulsam ona da söyleyeceğim ama iş yerinde yoktu, buradadır diye. Baktım, yok, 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 yok mu? Yok, yok.
Kim yok?
Cihangir?
Ha, yok.
Ha, yok.
Yok.
Biliyor musun İlhan? Cihangir, ben bir iş yapıyorum. Bak bunu kalben söylüyorum. Benim yaptığım işi çok daha iyi yapar.
No, hayır Çağatay Bey. Şimdi Cihangir'in öyle e, yöneticilik, yönetmek gibi e, hırsları yoktur. Ona bir iş verildi, o da yapıyor. Yani yoksa rekabet içinde falan değil.
Bir iş verildi ama sen yoksun İlhan. Kimle yapıyor işi? İskender'le mi?
Ama vallahi bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Hı hı. Bence biliyorsun da söylemiyorsun. Ama takdir ettim. Zaten ben denedim seni. Bakalım ben böyle dersem İlhan ne der bakalım yaptım. Bakalım dedim. Baktım. Bakayım. Bakıyorum. Bakayım bakayım. Baktım. Bakmaktayım. Buradan bakayım. Aa, müjde. Aşk olsun İlhan Tepeli. Olmadık yok, duymadık çok. Misafirim var demiyorsun da.
Hayır yani iş konuşuyoruz diye bir şey demedim. Yoksa sakladım falan yok yani.
Müjde Hanım, nasılsınız?
Yaralı mısın?
Ya ufak böyle bir görünmez kaza diyelim.
Başka yaralı var mı?
Yok, herkes gayet iyi İskender Bey, gayet iyi, sağlıklı. Cihangir abime de bir şey olmadı.
Cihangir sormayacaktım zaten.
He. Ben yani iyi diye işittim.
İyisin değil mi?
Yani iyiyim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Hayır tamam Cihangir'i seversin de babasının evinde ne işin var?
Ziyaret.
Kimi?
Bir iş yapacağız da onunla ilgili.
Ha. Senin eline ne oldu?
Kaza.
Geçmiş olsun. Nazardır o, nazar çıkmıştır. Şey diyeceğim, buradan çıkabiliyor muyuz? Yani buradan çıkabiliyorsak iyi olur. Çünkü ziyaretin fazla uzunluğunu sevmiyorum da. Müjde burada olduğuna göre İskender de işin içinde. Ya korunuyor ya da rehin tutuluyor. Halka style control. Bu türkü tadındaki arkadaş da yaralanmış Özcan. E bu silah attığına göre karşıda da vardır vurulan eden ha? Dur bakalım.
Dinliyorum Çağatay.
Bugün bir yerlerde silahlı çatışma olmuş terzi. Bir sorsana etrafa.
Kimi arıyoruz?
Tanıklar canım, kim vurulmuş, kim kimle çatışmış öğrensek iyi olur. Biliyor musun Özcan? Bu İstanbul çok güzel. Hemen herkese imkan sunuyor. Bakmasını bilirsen doktoru da buluyorsun, ilacı da. Merdiven altı hastanecikler, baytarlar, eczaneler, daha neler neler. Özcan, bugün birisi senin yüzünden bana geveze dedi. Özcan yüzünden iki kişilik konuşuyorum diyemedim. Yufka yürekliyim. Gidelim Özcan.